Ya siz haysiyetsiz misiniz? Kansız mısınız siz? Müslüman kardeşleriniz ölüyor. Hadi diyelim bu ebeveynlerini sevmiyorsunuz bunların. Çocuklar ölüyor çocuklar. Ateş düştüğü yeri mi yakar? Ulan bir ağaç kesildi, hepiniz olmadınız mı? Ulan ne bileyim başkasına bir şey oluyor, Avrupa'ya gidiyorsunuz, Avrupalı olmuyor musunuz? Nedir ulan bu İslamofobi düşmanlığı? Ha? Ulan bize o kadar şehit verdik. Benim ailemde bile 3-4 tane şehit var. Sizin ananız da mı Müslüman değil? Babanız da mı Müslüman değil? He? Bu sanatçılar, bu fenomenler işlerine geldiğinde 60 tane yabancı yabancı şampuanlar, yabancı yabancı çaylar, yabancı yabancı her şey. Onun bunun köpeği oluyoruz ya. He? Küçücük bebekler ölüyor lan, ateş düştüğü yeri mi yakar? Paylaşım yapsanıza. İyi günde mi sadece bu ülkenin sanatçısınız? İyi günde mi sadece bu ülkenin fenomenisiniz? Küçük çocuklar ölüyor, küçük küçük. Puh!